Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol 1. Lig'in 2023-2024 sezonu 26. hafta itibariyle puan durumuna, toplu sonuçlara ve fikstüre bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol 1. Lig puan durumlarından anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere TFF yani Trendyol 1. Lig puan durumlarını haftalık olarak açıklamaya çalışalım. Öncelikle tabii ki toplu sonuçlar. Toplu sonuçlara bakalım. Boluspor 2, Giresunspor 1, Bandırmaspor 0, Bodrum Futbol Kulübü 0, Adanaspor 0, Sakaryaspor 0, Eyüpspor 0, Çorum Futbol Kulübü 1, Altay 0, Gençler Birliği 4, Keçiörengücü 0, Erzurumspor Futbol Kulübü 2, Şanlıurfa Spor 0, Göztepe 1, Kocaeli Spor 1, Tuzla Spor 2, Manisa Futbol Kulübü 3, Ümraniye Spor 2. Puan cetveline baktığımızda Eyüpspor liderliğini devam ettiriyor 61 puanla ikinci, Göztepe'nin 55 puanı var, 3. Kocaeli Spor 45, 4. Sakarya 44 puanda, 5. Bodrum Futbol Kulübü 43 puanda. Son sıradaki ekiplere baktığımızda 15. Adanaspor'un 27 puanı var, 16. Şanlıurfa Spor'un 24, 17. Altay'ın 15, 18. Giresunspor'un 7 puanı bulunmakta. 27. haftanın fikstürüne de bakalım. 27. haftanın fikstürüne açıklayalım mutlaka sizlere. 27. haftada hangi maçlar oynanacak detaylı bir şekilde bakın. Bakın ekrana gözüküyor zaten. Bu da 27. haftanın fikstürü, önemli maçlar var. Videomuzu durdurup fikstüre de bakabilirsiniz. Ekrana görüyorsunuz zaten puan tablosunda zaten az çok hangi takımların çıkacağı belli oluyor. Düşeceği de belli oluyor. Bakalım önümüzdeki maçlarda neler olacak. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle Trendyol 1. Lig'in 26. hafta 2023-2024 sezonu itibariyle puan durumuna baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.